Bugün kendi nefsini, şehvetini ilah edinenler, kendilerine göre yasa ve kanunlar belirleyenler, Allah'ın haram kıldıklarını helal sayanlar, Allah'ın helal kıldıklarını haram sayanlar, batıl ideolojinin peşinden gidenler diyorlar ki İslam kadına değer vermiyor. İslam gericiliktir. İslam kadını eziyor, eve hapsettiriyor. İslam yobazlıktır, İslam çağ dışıdır diyorlar. Peki gerçekten bu batıl ideolojilerin peşinden gidenler doğru mu söylüyorlar? İslam kadına değer vermiyor mu? İslam kadını eziyor mu? Gelin bunu ayet ve hadislerden bilelim. Şunu da söyleyeyim. Geçen Hazreti Adem ve Hazreti Havva meselesinde de orada da demiştim. Kim olursa olsun parti pırtı ayırt etmeksizin, kuruluş, cemaat, vakıf, dernek, insan ayırt etmeksizin, gözümün nuru bile olsa, sevdiğim birisi bile olsa Allah'ın dinine küfür, hakaret ediyorlarsa, iftira atacaklarsa vakit bulduğumuz müddetçe Allah'ın izniyle onlara gereken cevabı Kur'an ve sünnet çerçevesinde edebimizle, ahlakımızla onlara cevap vereceğiz. Gelin bir ele alalım. İslam mı kadını eziyor yoksa onların peşinden gittiği insan yapımı, ideolojiler, kanunlar mı kadını eziyor? Bunu bilelim. Mücadele suresinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ ف۪ي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي اِلَى اللّٰهِ. Allah kocası hakkında seninle tartışan kadının sesini işitmiştir. Zaten siz konuşurken, tartışırken Allah sizi işitiyordu, sizi duyuyordur. O daima duyandır, her şeyi bilendir. Kardeşlerim, bu ayet Havle radıyallahu anha ismi, isminde bir kadın sahabe Resulullah'a geliyor. Ya Resulullah diyor, kocam bana zihar yaptı. Zihar, kişi eşine ben işte sen benim anamın sırtı gibisin gibi sözler kullanırsa o kişi bir daha eşine yaklaşamaz. Ama o zamana kadar bu hükümler gelmemişti. Peygambere deyince Resulullah kadına cevap veremedi. Dedi ki ey kadın, Allah bana bu mesele hakkında hiçbir bilgi vermemiştir. Resulullah sustu orada. Kadın dedi ki şikayetimi Allah'a arz edeceğim. Allah'a şikayetini bildirdi ve Allah Azze ve Celle Cebrail aleyhisselamı peygambere gönderdi. Ona dedi ki eğer ki bir daha adamı cezalandırdı Allah Azze ve Celle. Bir daha dedi bu adam karısına gitmek istese ya bir köle azat edecek, ya altmış gün iki ay peş peşe oruç tutacak ya da altmış tane fakiri doyuracak. Allah kadının sesini işitti ve adamı cezalandırdı. Onlar hani diyorlar ya siz orta çağı istiyorsunuz. Bizim orta çağda Allah kadının sesini işitiyor. Kadınlar ezilemiyordu. Bizim o orta çağ dediğiniz zamanda sırf bir kadının başörtüsüne, tesettürüne, namusuna el attılar diye, ona kötülükle yaklaştılar diye benim inandığım İslam dini ordular hazırlamış.
Bugün ama kadınlar bağırıyorlar. Kadınlar diyor ki bizler özgürce yürüyemiyoruz. Bizlere taciz yapıyorlar. Bizler tecavüze uğruyoruz. Çocuklara taciz ediliyor ama bunların sesini duyan hiç kimse yok. Kadınlar enkaz altında, bombalar altında kalıyorlar çocuklarla beraber. Bu kadınların sesini duyan var mıdır? Sizler ancak kendi rahatınızda yerinizde oturursunuz. İslam'a böyle laf atarsınız. Ama benim inandığım İslam medeniyetinde elhamdülillah her daim kadının sesini işitmiştir ve kadının haksızlığa uğratılmasına izin vermemiştir. Bizim inandığımız İslam medeniyetinde kadınlara tecavüz edilirse onlara en ağır cezayı verirler. İdama kadar bunun yolu var. Ama sizin inandığınız Avrupa medeniyetinde ise kadına tecavüz ediliyor, onları hapse gönderip bizim vergilerle besliyor, besliyorlar. Siz mi kadın haklarından bahsediyorsunuz? Kardeşlerim, İslamiyet gelmeden önce kadına verilen değere bir bakalım. Hindistan'da eğer ki bir kadının kocası ölürse, o kadın kocasından sonra yakılmayı kabul ederse ne mutlu o kadına. Ama kadın kabul etmezse o kadın ömür boyu zillet içerisinde kalıyor. Yanılmıyorsam bin dokuz yüzlere kadar da bu töre devam ettirilmiştir. Belki de hala da vardır. İslamiyet gelmeden önce kızları diri diri gömüyorlardı. Birinin kocası öldüğü zaman bir adam önce kim onun üzerine bir ceket atarsa, bir elbise atarsa o kadın o adama ait oluyordu. Bunların bahsettiği işte Roma medeniyetinde kadın köle halindeydi. Hristiyanlıkta şöyle bir inanış vardı. Kadın zaten en büyük suçlu kadındır diyorlardı. Niye? Çünkü Hazreti Adem'i işte saptıran Hazreti Havva annemiz diyorlar. O yüzden kadına düşman gözüyle bakıyorlar. Hayızlı kadını Yahudiler sofralarına oturtmuyorlardı. Ona, onlara necis gözüyle bakıyorlardı. Ama İslam geldi, kadını yüceltti. Kadına haklar verdi. Kadına dedi istediğiniz şekilde yaklaşamazsınız. Onlar adına sure indirdi Allah Azze ve Celle. Nisa suresi diye. Onların hak ve hukuklarını bahseden ayetler indirdi. Ama rical diye, erkekler diye bir sure indirmedi. Dedi ki siz kadınları istediğiniz şekilde boşayamazsınız. Kadınlara istediğiniz şekilde yaklaşamazsınız. Onlara dokunamazsınız. Onlara zulmedemezsiniz dedi. Benim inandığım İslam medeniyetinde. Ama bugün kadınlara her şey yapılıyor. Kimse bunlara ses etmiyor. Ve Roma medeniyetinde kardeşlerim, hani bunlar çokça övünüyorlar işte Roma medeniyeti diyorlar, onların Avrupa sistemi. Kardeşlerim ta bin beş yüz bin altı yüz yıllarına, daha beş yüz sene önce, bunlar diyorlar ya bin beş yüz sene önce gerici İslamiyet diyorlar. Daha beş yüz sene önce senin Roma medeniyetinde, bugün çokça övdüğünüz Roma medeniyetinde Haçlılar sefere çıktığı zaman bakirelik kemeri diye bir kemer icat ettiler.
Nedir bu bakirelik kemeri? Adamlar sefere çıktığı zaman arkada bıraktıkları eşleri, kadınları zina etmesinler diye demirden bir kemer yapıp onların avret bölgesine yerleştiriyorlardı. Bir iki delik de açıp işte ihtiyaçlarını öyle gidersinler diye böyle bir kemer yapılmış. İşte onların Roma medeniyetinde kadına böyle değer verilmiş. Ama bunlar bunları bilmiyor. Bunlardan bahsetmiyorlar. Onlar o kadar kadına tecavüz edilirken, kadınlara köle gözüyle bakılırken, lastik reklamlarında bile kadınlar kullanılırken, kadınlara cinsel obje gözüyle bakılırken niçin ses etmiyorlar? Bu kadın hakları diye bağıranlar, hani siz kadın haklarını savunuyordunuz? Siz ancak İslam'a düşmanlık ediyorsunuz. Siz İslam'ın düşmanlarısınız. Sizin başka hiçbir derdiniz yok. Bugün kadına verilen değer kardeşlerim, aklıyla, ilmiyle değer veriyor, veriliyor mu kadınlara? Hayır. Hele bir kadınlar eteklerini biraz üste çekmesin, dekoltelerini de biraz alta doğru çekmesinler. Bir bakalım kadına dönüp de bakıyorlar mı? Kadın bu sistemlerde, modern çağlarda makyaj yapmıyorsa kadına değer yok. Kadına bir iş fırsatı yok. Ama benim inandığım İslam dininde kadına nasıl değer veriliyor? İlmiyle, ahlakıyla, edebiyle, bilimle, fenle, yani hayat standartlarıyla değer veriliyor. Ama bugün öyle değil. Bugün bunlar özgürlüğü, hani diyorlar ya İslamiyet gericiliktir. Sebebi ne? Çünkü İslamiyet kadına tesettürü farz kılmış. El ve yüz hariç bütün beden örtünecek dediği için. Çünkü bunların zihniyetine göre kadın açık olursa özgürleşiyor. Ama kadın tesettüre görür, girerse kadın köleleşiyormuş. Subhanallah. Değerli olan şeyler saklanılır. Siz değer verdiğiniz altınlarınızı bile saklıyorsunuz. Siz onları kimseye göstermiyorsunuz da kadın örtünüyor diye onlara yobaz, gerici mi diyorsunuz? Sizler uzaya çıktınız da, sizler aya çıktınız da, bir şeyler keşfettiniz de siz kadınların tesettürüne mi takıldınız? Siz ancak kendi bedenlerinizi kullanırsınız ve ondan sonra iffetli, namuslu olan bacılarımıza da iftira atarsınız. Onları akılsızlıkla, gericilikle, kafasızlıkla suçlarsınız. Bunları söyleyenler cahilden başkaları değildir. Bunlar dediğim gibi ancak kadının bedenine değer verirler. Hiçbir zaman kadının aklına, ilmine, ahlakına, edebine bakmazlar. Ve bu zamanda fenomen olanlar, tanınanların yüzde doksana bir bakın. Allah aşkınıza dişiliğini kullananlar değil mi? Bedenini kullananlar değil mi? İffetiyle, ahlakıyla, edebiyle, aklıyla, ilmiyle meşhur olan, tanınan kaç tane kadın var? Özellikle bunların zihniyetinde olanlar. Bunların zihniyetinde olanlar, yani batıl ideolojiye ilah edinenler kim olursa olsun, onların zihniyetinde olanlar ancak bedeniyle, ahlaksızlığıyla, ondan sonra sanat camiasında haşa birbirlerini öperek, Kar, karı işte kocasını başkasına veriyor, koca karısını başkasına veriyor. Bunlar böyle bir zihniyete inanıyorlar. Ve onların sanatında, sözde sanatında çevirdikleri filmlerde altmış yaşındaki adamlar yirmi yaşındaki kadınlarla sevgili oluyorlar. Buna ses etmiyorlar. Ve haşa onlarla ilişki yaşıyorlar, onlara ses çıkarmıyorlar. on dört, on beş, on altı yaşlarında kız çocukları sahillerde, parklarda, sokaklarda, çarşılarda, metrolarda nauzubillah zina ediyor. Başka erkeklerin yanında erkekler onların vücutlarından faydalanıyorlar. Bunlara sesleri çıkmazlar. Ama helal dairede on sekiz yaşında reşit bir kız dese ki ben evleneceğim helaliyle, onlara göre gerici, ahlak dışı oluyor. Ama onların zihniyetine göre on üç yaşında, on beş yaşında bile sevgili yaparsa hayat böyledir. Çocuklar eğlensin diyorlar. İşte onların zihniyeti böyledir. Benim inandığım İslam medeniyeti ise elhamdülillah herkesin kadın erkek iffetli olmasını söylüyor. Kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte buyuruyor ki "Hiyarukum hiyarukum li nisaihim." Sizin en hayırlılarınız diyor, kadınlara en iyi davrananınızdır diyor. Kadınlara iyi bakanlardır diyor. Ve başka bir hadiste Peygamber Efendimiz her kim eşine zulmederse, eşini döverse o bizden değildir diyor. Onun imanı zayıftır diyor. Hangi dinde böyle bir şey var? Sizin sistemlerinizde her gün kadınlar dövülüyor, kadınlara zulmediliyor. Siz kadınları koruyabiliyor musunuz? Allah Azze ve Celle kadınla erkeği ayırt etmemiştir. Yaratılış olarak zaten farklıdır. Ama aynı cennete talipler. Allah diyor ki inne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en hayırlınız Allah katında takvalı olanınızdır diyor. Kadın veyahut da erkektir demiyor. Başka bir ayette Rabbimiz men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe diyor. Erkek olsun, kadın olsun. Kim hayırlı salih ameller işlerse ona dünya ve ahirette hayırlı güzel bir yaşam veririz diyor. Onlara büyük bir ecir vardır diyor. Allah demiyor erkekler şu Cennetül Firdevs'e girecek de yok kadınlar Cennetül Firdevs'e giremez dememiş. İslamiyet kadına ve erkeğe bu şekilde haklar vermiş. Bunlar diyorlar ki işte kadına değer verilmiyormuş. Gördük kim kadına değer veriyor veyahut da vermiyor. Sizin aklınız sadece cinselliğe çalıştığı için siz böyle konuşmalar yapıyorsunuz. Ama elhamdülillah bizim yanımızda kadın değerlidir. Kadınlar bizim anamızdır, bizim bacımızdır, bizim kız kardeşlerimizdir. Biz onlara asla kötü nazarla bakmayız. Ama sizin zihniyettekiler ise kadına anca bu gözle bakarlar. Rabbim İslam'a iftira atanları da ıslah eylesin. Her kim İslam'a hakaret ediyorsa Allah Azze ve Celle ilk önce temennimiz onlara hidayet etmesidir. Eğer hidayet nasip olmayacaksa Rabbim onları Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin. Rabbim bacılarımızı her türlü iftiralardan muhafaza eylesin. Ey İslam'ın kadınları, yüzünüz ak olsun, başınız dik olsun. Bunlar iftiradan başka hiçbir şey bilmiyorlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.